Ben parayı severim ve para beni sever. Her geçen gün daha zenginleşiyorum. Para hayatıma kolaylıkla akıyor. Ben bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Para benim için bir araçtır. Ben maddi özgürlüğe sahibim. Para benim hayatımı kolaylaştırır. Ben parayı çekmek için mıknatıs gibiyim. Ben parayı doğru kullanmayı bilirim. Ben parayı paylaşmaktan zevk alırım. Para kazanmak kolay ve zevklidir. Ben parayı hak ediyorum. Parayı tutmak güvenlidir. Ben parayı çoğaltmak için yaratıcı fikirlerim var. Ben zengin bir hayat yaşamaya layıkım. Benim için sonsuz imkanlar var. Ben bolluk bilincine sahibim. Ben her zaman daha fazlasına layıkım. Benim için para bir enerjidir ve sürekli akar. Benim cüzdanım bereketle doludur. Benim hayatım parayla doludur. Benim etrafım bollukla doludur.
Benim evim bereket yuvasıdır. Benim işim karlı bir iştir. Benim tüm hedeflerim için yeterli param var. Ben istediğim her şeyi satın alabilirim. Benim hayallerimi gerçekleştirmek için param var. Benim maddi hedeflerim birer birer gerçekleşiyor. Benim finansal özgürlüğüm benim elimde. Ben sahip olduğum her şey için minnettarım. Ben hayatımdaki bolluk için teşekkür ederim. Ben her gün yeni bir zenginlik keşfediyorum. Ben evrene bolluk için teşekkür ederim. Benim hayatım her geçen gün daha da zenginleşiyor. Ben her zaman pozitif düşünürüm. Ben para çeken eylemler yaparım. Ben fırsatları değerlendiririm. Ben kendime güvenirim. Ben başaracağım. Evren benim için sonsuz zenginlikler sunar. Ben evrenin bolluk enerjisine açığım. Evren benim tüm isteklerimi karşılar. Ben evrenle uyum içindeyim. Ben evrenin bir parçasıyım. Ben sağlıklı ve zengin bir hayat yaşıyorum. Benim bedenim sağlıklı ve zinde.
Benim zihnim berrak ve pozitif. Benim ruhum huzurlu ve mutlu. Ben tam bir bütünüm. Ben parayı severim ve para beni sever. Her geçen gün daha zenginleşiyorum. Para hayatıma kolaylıkla akıyor. Ben bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Para benim için bir araçtır. Ben maddi özgürlüğe sahibim. Para benim hayatımı kolaylaştırır. Ben parayı çekmek için mıknatıs gibiyim. Ben parayı doğru kullanmayı bilirim. Ben parayı paylaşmaktan zevk alırım. Para kazanmak kolay ve zevklidir. Ben parayı hak ediyorum. Parayı tutmak güvenlidir. Ben parayı çoğaltmak için yaratıcı fikirlerim var. Ben zengin bir hayat yaşamaya layıkım. Benim için sonsuz imkanlar var. Ben bolluk bilincine sahibim. Ben her zaman daha fazlasına layıkım. Benim için para bir enerjidir ve sürekli akar.
Benim cüzdanım bereketle doludur. Benim hayatım parayla doludur. Benim etrafım bollukla doludur. Benim evim bereket yuvasıdır. Benim işim karlı bir iştir. Benim tüm hedeflerim için yeterli param var. Ben istediğim her şeyi satın alabilirim. Benim hayallerimi gerçekleştirmek için param var. Benim maddi hedeflerim birer birer gerçekleşiyor. Benim finansal özgürlüğüm benim elimde. Ben sahip olduğum her şey için minnettarım. Ben hayatımdaki bolluk için teşekkür ederim. Ben her gün yeni bir zenginlik keşfediyorum. Ben evrene bolluk için teşekkür ederim. Benim hayatım her geçen gün daha da zenginleşiyor. Ben her zaman pozitif düşünürüm. Ben para çeken eylemler yaparım. Ben fırsatları değerlendiririm. Ben kendime güvenirim. Ben başaracağım. Evren benim için sonsuz zenginlikler sunar. Ben evrenin bolluk enerjisine açığım. Evren benim tüm isteklerimi karşılar. Ben evrenle uyum içindeyim. Ben evrenin bir parçasıyım.
Ben sağlıklı ve zengin bir hayat yaşıyorum. Benim bedenim sağlıklı ve zinde. Benim zihnim berrak ve pozitif. Benim ruhum huzurlu ve mutlu. Ben tam bir bütünüm. Ben parayı severim ve para beni sever. Her geçen gün daha zenginleşiyorum. Para hayatıma kolaylıkla akıyor. Ben bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Para benim için bir araçtır. Ben maddi özgürlüğe sahibim. Para benim hayatımı kolaylaştırır. Ben parayı çekmek için mıknatıs gibiyim. Ben parayı doğru kullanmayı bilirim. Ben parayı paylaşmaktan zevk alırım. Para kazanmak kolay ve zevklidir. Ben parayı hak ediyorum. Parayı tutmak güvenlidir. Ben parayı çoğaltmak için yaratıcı fikirlerim var. Ben zengin bir hayat yaşamaya layıkım. Benim için sonsuz imkanlar var. Ben bolluk bilincine sahibim. Ben her zaman daha fazlasına layıkım. Benim için para bir enerjidir ve sürekli akar.
Benim cüzdanım bereketle doludur. Benim hayatım parayla doludur. Benim etrafım bollukla doludur. Benim evim bereket yuvasıdır. Benim işim karlı bir iştir. Benim tüm hedeflerim için yeterli param var. Ben istediğim her şeyi satın alabilirim. Benim hayallerimi gerçekleştirmek için param var. Benim maddi hedeflerim birer birer gerçekleşiyor. Benim finansal özgürlüğüm benim elimde. Ben sahip olduğum her şey için minnettarım. Ben hayatımdaki bolluk için teşekkür ederim. Ben her gün yeni bir zenginlik keşfediyorum. Ben evrene bolluk için teşekkür ederim. Benim hayatım her geçen gün daha da zenginleşiyor. Ben her zaman pozitif düşünürüm. Ben para çeken eylemler yaparım. Ben fırsatları değerlendiririm. Ben kendime güvenirim. Ben başaracağım. Evren benim için sonsuz zenginlikler sunar. Ben evrenin bolluk enerjisine açığım. Evren benim tüm isteklerimi karşılar. Ben evrenle uyum içindeyim. Ben evrenin bir parçasıyım.
Ben sağlıklı ve zengin bir hayat yaşıyorum. Benim bedenim sağlıklı ve zinde. Benim zihnim berrak ve pozitif. Benim ruhum huzurlu ve mutlu. Ben tam bir bütünüm. Ben parayı severim ve para beni sever. Her geçen gün daha zenginleşiyorum. Para hayatıma kolaylıkla akıyor. Ben bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Para benim için bir araçtır. Ben maddi özgürlüğe sahibim. Para benim hayatımı kolaylaştırır. Ben parayı çekmek için mıknatıs gibiyim. Ben parayı doğru kullanmayı bilirim. Ben parayı paylaşmaktan zevk alırım. Para kazanmak kolay ve zevklidir. Ben parayı hak ediyorum. Parayı tutmak güvenlidir. Ben parayı çoğaltmak için yaratıcı fikirlerim var. Ben zengin bir hayat yaşamaya layıkım. Benim için sonsuz imkanlar var. Ben bolluk bilincine sahibim. Ben her zaman daha fazlasına layıkım. Benim için para bir enerjidir ve sürekli akar.
Benim cüzdanım bereketle doludur. Benim hayatım parayla doludur. Benim etrafım bollukla doludur. Benim evim bereket yuvasıdır. Benim işim karlı bir iştir. Benim tüm hedeflerim için yeterli param var. Ben istediğim her şeyi satın alabilirim. Benim hayallerimi gerçekleştirmek için param var. Benim maddi hedeflerim birer birer gerçekleşiyor. Benim finansal özgürlüğüm benim elimde. Ben sahip olduğum her şey için minnettarım. Ben hayatımdaki bolluk için teşekkür ederim. Ben her gün yeni bir zenginlik keşfediyorum. Ben evrene bolluk için teşekkür ederim. Benim hayatım her geçen gün daha da zenginleşiyor. Ben her zaman pozitif düşünürüm. Ben para çeken eylemler yaparım. Ben fırsatları değerlendiririm. Ben kendime güvenirim. Ben başaracağım. Evren benim için sonsuz zenginlikler sunar. Ben evrenin bolluk enerjisine açığım. Evren benim tüm isteklerimi karşılar. Ben evrenle uyum içindeyim. Ben evrenin bir parçasıyım.
Ben sağlıklı ve zengin bir hayat yaşıyorum. Benim bedenim sağlıklı ve zinde. Benim zihnim berrak ve pozitif. Benim ruhum huzurlu ve mutlu. Ben tam bir bütünüm.